Bugünkü videomuzda bu kadarına da pes dedirten dizayn hatalarından bahsedeceğiz. Bu dizaynlar insanların hayatlarını kolaylaştırmıyor, aksine zorlaştırmakta. İşte karşınızda neden yapıldığını sorgulayacağınız en saçma tasarımlar. Bir stadyumdan çekilmiş bu fotoğrafta tribünlerde işler yolunda gitmemekte. Çünkü tribündeki bir koltuk tam da direğin önüne yerleştirilmiş. Bir toplu taşıma aracında koltuk en olmayacak yere konulmuş. Bu koltuğu buraya koyan kişinin o an aklından geçenleri gerçekten de merak ediyoruz. Hayatı kolaylaştırmak yerine çileye çeviren tasarımlardan bahsetmeye devam edeceğiz. Sırada bu merdiven var. Küçük parmağınızı günde en az bir kere vurmanız için tasarlanmış bir yatak karşınızda. Peki sizin kötülüğünüz için tasarlanmış bu yatağı satın almak ister misiniz? Dünyanın en güvenlikli yerindeyiz. Demir kapılar sayesinde iki yer arasında geçiş engellenmiş. Yol kenarındaki bu bankta oturup dinlenmek imkansız. Çünkü hemen üzerinden yedi yirmi dört su akmakta. Peki ama bu bank buraya neden yapıldı? Bu soruya vereceğiniz bir cevap varsa bunu duymak istiyoruz. Eğer ki işin içerisinde bir mühendis ya da usta yoksa sonuç bu fotoğraftaki gibi olabilmekte. Su baskınlarını önlemek için yapılan ızgara maalesef ki hiçbir işe yaramamış. Dünyanın en saçma mutfak çekmeceleri karşınızda. Şaşırtıcı bir şekilde iki çekmeceyi de aynı anda açamadığınız gibi tam olarak da açamıyorsunuz. Sizce de bu klozette bir terslik yok mu? Eğer ki klozetteki tasarım hatasını fark ettiyseniz yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın. Suyun havuzun içinde olması gerekmiyor mu? Ancak fotoğrafta tam tersi olmuş ve su havuzu dolduracağı yerde tüm bahçeyi doldurmuş. Sizce bu binanın balkonlarında bir problem yok mu? Binanın balkonları var ama balkonlara açılan kapılar yok. Bazen grafiti sanatı işleri berbat etmekte. Yurt dışında bir duvara çizilen yol bir arabanın kaza yapmasına neden olmuş. Ertesi günse duvar hemen beyaza boyanmış. Sırada kaktüslü banklar bulunmakta. Bu banklara oturmak cesaret istiyor. Peki kimler kaktüslü banka oturmak ister?
Yine kafalar karışmış. Peki şimdi hangi tuvalet kadınlar, hangi tuvalet erkekler tuvaleti? Sizin bir fikriniz var mı? Bisiklet yolu için sizce de biraz dar değil mi? Bu kadar dar bir alanda bisiklet sürmek yetenek ve tecrübe istemekte. İşleri kolaylaştıracağı yerde insanlara çile yaşatan bir diğer tasarım karşınızda. Muhtemelen bu yol ve basamakları yapan kişinin aklı çok karışıktı. Yine aklı karışık biri tarafından yapılmış bir tasarım karşınızda. Trafik ışıkları öyle bir yere takılmış ki insan gerçekten hayret etmekte. Duvarın içerisinden geçebilme yeteneğinizi sorgulayan bir merdiven. Duvarın sonradan yapılma ihtimali olmadığı için yürüyen merdiveni oraya yapan kişi ya kördü ya da gerçekten dünyanın en başarısız insanıydı. Videomuzun ve dünyanın en ilginç umumi tuvaleti karşınızda. İlginç diyoruz çünkü umumi tuvaletin kapısı buzlu camdan yapılmış. Bu da içeriden ve dışarıdan rahatça görülmesine neden olmakta. Dünyanın en zorlu bisiklet yolu karşınızda. Yurt dışında yapılmış engebeli bisiklet yolunun neden yapıldığını bilmiyoruz. Belki engebeli yollarda bisiklet kullanmak isteyenler için özel olarak tasarlanmış olabilir. Peki siz böyle engebeli bir yolda bisiklet kullanmak ister miydiniz? Cevaplarınızı ve videomuzda bahsettiğimiz ilginç ve saçma tasarımlarla ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz.